Günaydın. Ayza günaydın. Ayza ne yapacak bize? Ayza bize poğaça yapacak. Hadi başlayalım mı Ayza? Hadi gel başlayalım. İlk önce ne yapalım? Yumurtamızı kıralım. Kıralım. Wow. Aferin Ayza'ma. Çırp annem. Çırp aşkım. Aferin kızıma. Çırp çırp. Çırp prensesim. Çırp yumurtayı aşkım. Ayza babasına poğaça yapacak. Çok güzel. Hızlı hızlı yapalım mı annem? Hızlı hızlı yapalım mı aşkım? Al aşkım. Tamam sen dök, sen dök hadi. Aferin kızıma. Sütü de biraz çırpalım aşkım. Biraz çırpalım Ayza. Dökecek mi? Wow, aferin kızıma. Sıra bunlarda. Çırpalım biraz annem. Al sen çırp biraz. Çırp bebeğim biraz. Aferin kızıma. Çırpıyor benim aşkım. Çok güzel poğaça yapacağız size değil mi? Ayza, balım. O güzel gözlerini görelim biraz. Ayzam. Sen kime yapacaksın poğaçayı aşkım? Kime yapacaksın? Oo, çok güzel oluyor. Hepsini dökebilirsin aşkım. Al hepsini dök. Dökecek mi hepsini? Evet, böyle taşı istersen. Taşı böyle hepsini dök annem. Allah'ım o güzel elleri yerim. Daha lezzetli olacak. Daha lezzetli olacak bizim poğaçalarımız değil mi anneciğim? Çok daha güzel olacak. Aferin Ayza'ma. Wow. Çok güzel oluyor. Çırp aşkım. Çok iyi çırpman lazım. Dök aşkım. Dikkatli ol. Yavaş. Evet. Bunu da dökebilirsin.
Anne.
Alabilirsin hepsini annem.
Anne.
Hepsi değil mi? Tamam. Ama öyle yoruluyorsun aşkım.
Ayza
Yorulmadın mı? Ayza yorulmadın mı? Dur, duydum. Duydum aşkım. Tamam. Wow, ne kadar güzel yaptı. Ya çok tatlı oluyor. Bak bak ne kadar güzel oldu. Ayzam hayır hayır hayır. Dur. Kaldırma. Hepsini alıp dökelim hadi. Hepsini dökelim. Tamam sen dök aşkım. Hadi dök, sen dök hepsini. Azar azar dökmek istiyor Ayza.
Ayza azar azar dökmek istiyor. Tamam, yeter bence. Yetmez mi? Dök. Al prensesim. Aa, dökülmüyor. Böyle yap. Bak böyle yapınca dökülüyormuş. Böyle yapınca dökülüyormuş. Wow, çok güzel oldu. Kaldı mı içinde? Bakayım bir ben. Yok, kalmamış. Kalmamış Ayza. Allah aşkına bunu da dök. Şöyle yapalım. Beraber dökelim hadi. Beraber dökelim. Tamam, sen kendin yap. Her şeyi kendimiz yapmak istiyoruz. Tamam, değmesin annem. Buraya değmesin. Bak çıkmıyor. O yüzden çıkmıyor. Karıştır karıştır hadi. Daha hızlı karıştır Ayza. Aferin benim güzel kızıma. Hadi şimdi yoğuralım Ayza. Un ekleyip yoğuralım. Tamam mı? Ayza un ekle aşkım. Un ekle biraz. Aferin kızıma. Çevir çevir çevir. Bakayım nasıl yaptın? Vay, çok güzel oldu. Çok güzel oldu Ayza. Evet aşkım, çok güzel oldu. Hadi yap biraz daha. Aa, çok güzel oluyormuş. Ayza çok güzel yapıyor değil mi? Hı. Biraz daha. Nasıl yapmak istiyorsan öyle yap, tamam mı? Tamam mı annem? Bakalım. Aa, küçük küçük yapıyormuş Ayzoş'um. Küçük küçük yapıyor. Biraz daha büyük yap istersen. Biraz daha büyük yapacak mı? Ayza, biraz daha büyük yapacak mısın aşkım? Aferin kızıma. Çok güzel oldu Ayza. Çok güzel oluyorlar. Bakalım. Evet. Ha, ne kadar güzel oluyor. Hepsi eşit oluyor değil mi Ayza bak. Biraz daha büyük yap istersen. Biraz daha büyük yapacak mı? Hı? Biraz daha büyük yapalım. Tamam. Hadi yapalım. Biraz daha büyük yapalım. Aferin benim güzel kızıma. Fındığım. Bakayım nasıl oldu. Çevir. Biraz daha çevirmen lazım. Böyle yuvarlak yap aşkım. Hı, aferin kızıma. Şu güzel parmaklardan yiyeceğiz. Bu güzel ellerden yiyecek babası değil mi?
Evet, biz şekillendirdik. Hadi yumurta sür aşkım. Aferin kızıma. Üzerine yumurtalarını da sürüyoruz. Güzel yap. Daha güzel yap aşkım. Hepsine dağıt. Ayzam, hepsine dağıt aşkım. Tamam. Hadi gönder fırına anneciğim. Gönder Ayzam hadi. Ağlayarak koyuyoruz. Göndermek istemiyoruz tepsini fırına. Anneciğim pişsin sonra, tamam mı? Pişsin sonra bebeğim, hadi. Olmuşlar mı? Ayza. Olmuş mu annem bakalım? Olmak üzere değil mi annem? Evet. Olmak üzere aşkım, değil mi? Bak bakalım. Hayır hayır hayır. Onlara dokunma annem. Böyle kalsın. Böyle kalsın, tamam mı? Bu da böyle kalsın. Eğil bakalım olmuş mu? Bak bakalım olmuş mu? Ayza'nın kurabiyeleri pişti. Çok güzel olmuşlar. Ayza hadi göster. Hadi göster babaya ne yaptığını göster.
Oo, kurabiye yapmış bana.
Ay çok güzel olmuş değil mi babası?
Al kızım.
Çok güzel olmuş. Hadi yedir babaya.
<laughs> Oh, yiyeyim mi? Ver, tam ben yiyeceğim.
Yedir babaya.
Sen ver bana. Ver bana, ver bana. Hmm.
Hadi yedir babaya.
Hmm. Hmm.
Baba çok beğendi.
Çok güzel.
Alkış Ayza'ya.
Eline sağlık Ayza.
Alkış. Ayza'ma alkış. Hadi görüşürüz yap.
Bye bye.
Görüşürüz.